Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yapbozdan şekil yaptık. Hadi videoya geçelim. Bay bay hadi. Aa!
Evet Yusuf, ne yapacağız şimdi?
Ev.
Bir ev yapalım o zaman. Parçaları alalım. Sen de koy parçaları. Büyük parçaları alta koyacağız.
Nereye koyacağım? Sen koy, koy dediğin yere koyacağım arkadaşlar.
Tamam.
Arkadaşlar. Nereye koyayım bunu şimdi arkadaşlar?
Şimdi bunları bekle, onu onu da yapmıyoruz şimdi. Onu kenara koyabilirsin. İçine atma, kenara koy. Bunları bir çıkartabilirsek tabii.
Hmm,
Küçük bir ev yapalım. Ondan sonra daha
Ben sana vereyim mi? Yok yok vermeyin.
ver istiyorsan. Ondan sonra büyük evde, büyük ev değil de başka şekiller yapacağız.
Ya büyük ev değil tabii. Sen diyorsan onu.
Mesela böyle bir küçük bir ev ama daha değişik şekiller yapacağız birazdan.
Sanki içeri gibi oldu evin.
Evet, evin üstü çatı olmayacak evde. Şimdi büyük bir parça bulmamız lazım.
Ee, ben nereye koysam? Nereye koyayım kardeşim?
Küçük parçaları dur bekle. Ben sana söylediğim yerlere koy. Şuraya koy mesela, küçük parçayı buraya koy.
Buraya. Sığmıyor ki senin dediğin yer. Hah sığdı.
Bunu buraya koyalım.
Hmm. Anam! Ne oluyor?
Bir şey olmaz. Çıktı ama daha tam evin temelini atmadık. Şimdi buradan büyük bir parça bulmamız zor. O yüzden işimiz zor olacak.
Videonun son videonun sonunda arkadaş
Mesela buradan büyük bir şu yeşil şey gözüküyor.
videoda son, videonun sonunda arkadaşlar size bir sürpriz yaptım. Onu göstereceğiz.
Evet, sürprizi varmış. Ben de yeni öğreniyorum.
Daha yeni ama ileride söyleyebiliriz ama video bitene kadar söylemeyeceğiz.
Evet. Şimdi şimdi boşlukları doldur sen, evet.
Bunu nereye koyayım şimdi? Boş.
Bunu da yaptık.
Buraya mı?
Evet, şuraları doldur mesela. Burası, burası, burası. Bu boşlukları doldur bakalım.
Anam anam yanlış yere koy.
Evet, boşlukları dolduruyor.
Evet arkadaşlar. Benimki kolay bunlar ya.
Şunları şöyle.
Yani boşluk.
Şimdi boşlukları doldurunca evin üst katlarına geçiş yapacağız.
Evet bak. Evet arkadaşlar.
Aa, biz evde bir şey yapmayı unuttuk.
Ne yap?
Evin kapısı nerede?
Ee,
Mesela ne yapabiliriz? Şurayı sökelim komple.
evet arkadaşlar. Söküyorum ne güzel. Araba yarışını çekerken ben de bozmuştum öylecik.
Evet, araba yarışı videomuzu izlemediyseniz karta tıklayarak izleyebilirsiniz.
Hemen izleyin. Evet arkadaşlar.
Yukarıda.
Evet.
Burada. Kart.
Hemen Videonun sonunda videonun videonun videoyu sonuna kadar izleyin arkadaşlar.
Biraz ortalı olmadı ama güzel bir kapı oldu.
Evet. Şimdi ben ben
Evet, evin kapısı hazır. Şimdi üst katlarına rastgele koy böyle. Onun üstüne değil.
ben bunu mu?
Önce bir kat yapacağız, ondan sonra diğer kat. Aynen buraya koy mesela.
Ha. Söktüm ikisini. Ne yapacağım şimdi bunu?
Koy onları.
Nereye kardeşim?
Şuraya koy, şuraya, istediğin yere koyabilirsin.
Yes. İstediğim yere koyayım. Mesela turuncuya koyayım. Sen böyle koy.
Evet. Son bir kat daha çıkalım. Ya da yapbozun yettiği yere kadar çıkalım.
Evet. İstediğim yere koyuyorum artık.
Şurası şey olmuş. Şunu bir sökmem lazım ben.
Benim şunu koyayım mı?
Koy, istediğin yere koy.
Ha, tamam.
Evet, bunu da koyduk.
Bozuyordum az kalsın.
Bir şey olmaz. Bunu buraya koyduk.
Çekiyorum.
Bunu buraya.
Aslında eğlenceli bu.
Evet. Bunun devamını istiyorsanız
Aşağıdan like gelmesini istiyorum. Ay, onun sonunda söyleyeceğim ama arkadaşlar.
<laughs> bir şey olmaz.
Baya güzel. İkinci ikinci bölümde çekeriz bunun videosunu, ikinci bölümünü.
Güzel izlenirse çekeriz. Mesela iki yüz üç yüz izlenmeye.
dört yüz, beş yüz, altı yüz, yedi yüz. Bizi yüz bir tane izleyin. Evet arkadaşlar.
Yenisi gelsin.
Evet.
Evet, son olarak şunu da koy. Bir tane parçasını koy buraya.
Nereye, buraya mı?
Şuraya. Evet, ev bitti.
Evet arkadaşlar.
Aha. Böyle oldu yani.
Bunlar.
Taşını şöyle daha açık alalım. Evet, köşelerinden böyle.
Evet arkadaşlar. Köşelerinden öyle gidiyoruz.
Evet, yani bu ev böyle. O zaman diğer yapım aşamasına geçelim.
Evet.
Evet arkadaşlar, şimdi ikinci maddemize geçeceğiz.
Evet. Diğeri de sürpriz olsun arkadaşlar.
Bu madde sürpriz olacak. Siz tahmin edeceksiniz sonunda.
Evet.
Aşağı yoruma bırakın dakikasında. O zaman şimdi maddemize geçelim.
Evet.
Evet arkadaşlar, ikinci maddeye başlayacağız. Buraya sehpayı getirdik.
Evet.
Şimdi ne olacağını göreceksiniz.
Ne olacağını göreceksiniz.
Şimdi şöyle yapalım.
Ben izliyorum.
Sen de yap.
Nereye koyayım?
Dur sen, senin işin başlayınca ben söyleyeceğim.
Evet arkadaşlar, bizi biraz bekleyin isterseniz. Anam araba gibi yapıyor lan. Öyle olmaz ki.
Siz tahminlerinizi yoruma bırakın.
Evet.
Şimdi.
Ama onu videonun videonun başında hemen her videomu beğenmediyseniz aşağıdan bir daha izleyin. Ama izlediniz zaten. Birazcık izleyin. Ama <laughs> evet.
Ne diyorsun ya? <laughs>
O videolarımı beğenmediyseniz arkadaşlar beğenin.
Acaba şu an doğru bilen çıktı mı?
Ee,
Bu niye buraya takılmıyor? Ha, taktım. Evet.
anam
Bunun sağlam olması lazım ki.
çok sağlam güzel.
Şurada birazcık bozukluk var.
Evet.
Şöyle tamam, düzelttik bozuğu.
Evet, bozukluğu. Anam o ne lan, pis gibi yaptım, pis. Pist var.
İnşallah bu sağlam olur.
Evet arkadaşlar.
Yani bu büyüklükte.
Pistte arabalar yarışır pistte. Ama birinci olmaya çalışır. Birinci olmak önemli değil arkadaşlar.
Evet, çok doğru söyle. İki saattir bir şey yapamadım.
Evet. <laughs>
Siz bildiniz mi bakalım?
Evet. Bildiniz mi? Ne yapıyoruz? O da sürpriz olsun arkadaşlar. Çünkü sürpriz olsun bu. Bunu da
Şu biraz şey olmuş. Tüm sıkıntı bundan kaynaklıymış.
diğerinde.
Yani sıkıntıyı aradım aradım sonunda buldum.
Evet arkadaşlar. Ee, evi söyledik ama bunu söylemeyeceğiz. Sürpriz olsun.
Bunun hiçbir bağlantısı yok. Nereden bağlayacağız bunları?
Ee, o zaman durmaz ki bağlamayayım.
Baştan iki tane bağlayalım da var.
Evet. Nasıl bağlayacağız? Nasıl bağlayacağız acaba? Ha, buldum.
O anlamda demedim bağlamayı. İple bağlamayacağız.
İbre bağlamayacağız tamam mı ama şey yapbozları altına koyacağız tamam mı?
Öyle.
Hmm, bilmiyorum belki.
Belki durursa. Hem.
Evet, şu an bildiniz mi? Birazdan söyleyeceğim cevabını. Evet, bu sağlam olmuş bayağı. Şimdi bunu buraya koyuyoruz.
Koyuyoruz evet arkadaşlar.
Bunun ölçüsünü ayarlıyoruz.
Ölçünü ayarladım.
Şu anda olmadı, bir dakika.
Bakalım.
Tam bırakabilirsin.
Bu kadar mı?
Ve arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi köprü yaptık.
İçelim.
Bileniniz çıktı mı bakacağım video sonrasında yorumlara. Şimdi bunu <laughs> telefon düştü.
Arkadaşlar.
Şimdi bunu teste sokalım köprüyü arabalarla. Hadi bakalım.
Bak şimdi ne yapacağım arkadaşlar. Bana bak.
Evet, köprü yıkılacak mı bakalım.
İnşallah.
<laughs> Ve geçti. Şimdi teste sokalım bakalım. Evet arkadaşlar, köprümüz burada. Arabalar getirdik. Büyükten küçüğe doğru sıraladık. Şimdi teste başlıyoruz. Hazır mısın Yusuf?
Hazırım.
Geç sen şu köprünün diğer tarafına. Ha, orada dur. Evet. Bunu koyuyoruz. Evet, dayanıksız çıktı.
<laughs> Ay.
Şimdi bu köprüyü yeniden yapıyoruz ve diğer arabaların testine bakıyoruz. Evet arkadaşlar, köprüyü yeniden yaptık. Şurada sağlamlıklar ekledik. Altına da bir blok koyduk. Ve şimdi deniyoruz.
Köprünün altına da, köprünün altına ben söylettirdim, Haydar yaptı.
Evet. Şimdi bunu geçiriyoruz bakalım. Tekrardan. Yıkıldı mı? Evet, başarıyla geçti.
Hoppa. Bu bakalım.
Şurada hafif bir yıkım var. Onu bir sağlamsız deneyeceğiz. Şu bloğu, bloğu alıp geçireceğiz. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar. Buradan bloğu aldık. Burada.
Şimdi normal.
Şimdi geçebilecek mi bakalım. Geçiyor. Evet, bu bloksuz geçti.
Oo. Bu.
Bloğa gerek kalmadı. Şimdi onu geçir bakalım. Gidiyor. Ve bu da bloksuz geçti. Son ağır araba bakalım. Bu o kadar da ağır değil aslında.
Evet.
Geçiyor.
Mecbur böyle gidecek. Geçti.
Ve fazla sıkıntı olmadı. Şimdi biraz daha ağır arabalara geçiyoruz. Evet arkadaşlar, iki araba daha da getirdik görmüş olduğunuz gibi. Bunlardan daha ağır arabalar.
Nasıl sığacak buraya kardeş?
Onları sen biraz çek istersen. Şimdi evet koy.
Şöyle yere koyayım mı?
Bu Camaro Azim sarı rengi.
Evet. Camaro
Şimdi bunun geçişini deniyoruz.
geçişi nasılmış?
Şöyle tek teker geçsin üstünden bakalım gidecek mi?
Büyük arabalar.
Evet, sağlamlık testi içe, işe yaramış. Şimdi şunları da çıkartıp geçirelim bakalım.
Evet.
Evet, bunları da çıkardık. Buraya koyduk. Şimdi tekrar deniyoruz. Bakalım geçebilecek mi? Ve anında çöktü. Araba düşmesin, arabayı tut.
Hayır. Evet.
Yani Şeysiz geçemiyor. Desteksiz geçemiyorlar. Şimdi son ağır arabamıza geçelim. Evet, yine desteksiz deneyeceğiz bu arabayı. Bakalım. Görüyorsunuz. Aa, desteksiz bile rahat geçti.
Ve Allah, arabaya düşürecek kocaçlar.
Evet, bu araba biraz büyük. Şimdi son şeklimize geçiyoruz.
Evet.
Evet arkadaşlar, Yusuf annesinin yanına gitti. Burası boş. Ben devam edeceğim videoya. Şimdi değişik bir araba yapacağız. Bunların üstünü anlamış olduğunuz gibi. Şöyle yapıyoruz. En başta büyükler. Nerede büyük mesela? Bu büyüğü alalım. Onu takalım. Mesela şunlar var. Buna takalım. Evet, şimdi taktık. Şimdi şunları sırayla yapalım. Evet. Şunu şöyle böyle yapacağız. Diğerlerinin de aynısını yapacağız. Değişik bir araba olacak. Bunu şuna koyalım bari. Bu arada parkur videosunu izlemediyseniz şuradan karta tıklayarak izleyebilirsiniz. Şunları şöyle koyalım. Buna bu kadar yeterli galiba. Diğerlerine yetmeyebilir. Şimdi bunu yapacağız. Yanına koyalım. Eşit olması için. Güzel oluyor şu an. Şunu mesela şöyle yapalım. Takılmıyor. Bu niye takılmıyor? Evet, böyle yapalım. Sonra şu ikisini alalım. Bunu da buraya. Neredeyse eşit oldu hemen hemen. Evet, bunu da tamamlıyoruz. Bunun ikisi de eşit oldu, tamamladık. Şimdi şu üç kaldı. Üçüne de inşallah yeter şeyler. Yapbozlar. Böyle yapacağız mecbur.
Bunu da bunun yanına koyalım, eşit olsun. Şöyle. bir, iki, üç, dört, beş. Evet, böyle oldu. Bunu da böyle koyalım. Biraz büyük oldu. Şunu alırsak tam oluyor galiba. Tamam. En üstüne de destekleyici bir yapboz koyarız. Şunu şuraya. Bunu da buraya. Evet, oldu. üç oldu. Geriye kaldı ikisi. Yine aynı taktikten. dört, beş, altı, yedi, sekiz tane koyalım. Bakalım. Evet, tam boyunda oldu. iki, üç, dört, dört. Hepsini yıktık dört derken. dört. Bir dörtten kurtulamadık. dört, beş. Ha. altı, yedi, sekiz. Bunu da böyle koyuyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Maalesef yetmedi. Mesela şunları alabiliriz. Şunu şöyle koyup onun üstüne koyabiliriz bunları. Evet, şimdi oldu. dört oldu. Son bir tanesi kaldı. Bunlar da yetmeyecek büyük ihtimal. Üstlerinden biraz alıp koyarız bunları da. Şu aralara şey koyarız. Ondan böyle yapıyorum. Ya da bunun değişik bir stili olabilir. Böyle olabilir. Evet, yetişecek mi bakalım. Sonuncusu biraz küçük oldu. Yani kaç tık buradan baktığımızda bir tık küçük. Bu küçüklüğü de artık buradan alıp ne yapabiliriz? Bu da küçük dursa bir şey olmaz galiba. Ya da biz bunun komple stilini değiştirelim. Şuradan biraz parça sökelim.
Evet, şunların altlarına koyalım mesela. Ben bunların altlarına koyup hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, burada üç tane yapboz kaldı. Arabalar bitti. Şimdi bunları...
Merhaba arkadaşlar.
Evet, Yusuf geri geldi videomuza.
Hasta olmadım.
Şimdi bunları o zaman sürelim. Evet arkadaşlar, bunları dizdik. Şimdi böyle sürebiliriz. Güzel gidiyor.
İlk ben size.
Yusuf bir de sen sür bakalım.
Oy.
Evet, çıkarttı.
Geri takabilirim arkadaşlar.
Evet, kendi başına taktı.
Şimdi gideceğim çuv çuv.
Evet, hadi bakalım. Bu tarafa doğru getir.
Bu hep kopuyor arkadaşlar.
Evet, biraz koparttı ama bir şey olmaz. Bu tarafa doğru getir, diğer tarafından tut da. <laughs> Hepsi yıkıldı.
Bir, iki, üç, dört.
Evet, güzel bir görüntü oluştu ama.
Bir, iki, üç, dört. Beş. Beş tane araba.
Evet, o zaman bunları tekrar dizelim, sürelim. Evet arkadaşlar, <laughs> Yusuf geri gitti. Şimdi biz bunu test edelim. Evet. Görmüş olduğunuz gibi güzel gidiyor. Hız testi bile yapılıyor yani. Ve yıkıldı. O zaman videonun sonu geldi arkadaşlar. Buradan kanala abone olabilirsiniz. Buradan da diğer videolara tıklayabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Bay bay.